Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle yoruma dayalı bir konumuz vardı. Neydi o? Açı kenar bağıntılarıydı arkadaşlar. Açı kenar bağıntılarında birbirinden güzel, birbirinden özel sorularla karşınızdayız arkadaşlar. Dediğimiz gibi yoruma dayalı bir konu. Yapacağımız yorumları dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyoruz ısrarla arkadaşlar ve çözümlere başlıyoruz. İlk sorumuzda x'in en küçük tam sayı değeri, bak x en küçük tam sayı değerini aldığında diyor. En küçük tam sayı değerini aldığında. O zaman x'in alabileceği en küçük tam sayı değerine bir bakalım arkadaşlar. Hemen eşit açılara A'ya A yazıyorum. Şuradaki açıyı arkadaşlar C yazarsam ne olacak? 2 iç 1 dıştan, burası da A artı C olacak. Arkadaşlar bakın şu kırmızıya boyadığım üçgene dikkat edin. Orada karşımıza bir şey çıktı. Bakın A artı C'ye A çıktı. Değil mi? Bu A artı C A'dan büyük olduğu için A artı C'nin karşısındaki X A'nın karşısındaki 1'den büyük olması gerekiyor. Bu durumda arkadaşlarım X'in minimum değeri de ne olur diyoruz? 2 olur diyoruz. Ve X en küçük tam sayı değerini aldığında, yani 2 değerini aldığında X'e 2'yi yazdık arkadaşlar. Y kaç santim olur diyor sorumuzda. Arkadaşlar şimdi bakınız ben bir şey göstereceğim size burada. Şu açıya da B yazarsam şayet, bakın şu küçük kırmızıya boyadığım üçgenin açılarının A, B, A artı C olduğunu ve büyük üçgenin yani tamamının açılarına baktığınızda arkadaşlar büyük üçgenin açılarının da A, B, A artı C olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla bu kırmızıya boyadığım üçgenle büyük üçgenin tamamı birbirine benzemiş olacak. Evet arkadaşlar bu durumda A'nın gördüğü küçük üçgende 1, A'nın gördüğü büyük üçgende 2. O da eşittir. A artı C'nin gördüğü küçük üçgende 2, A artı C'nin gördüğü büyük üçgende arkadaşlar Y artı 1 olacak. Ve bu durumda Y'yi 3 santim olarak bulmuş olacağız diyoruz ve ikinci sorumuza hemen bakıyoruz. Evet arkadaşlar ikinci sorumuzda ne diyor? Bakalım BAC geniş açı verilmiş. Yani şurası 90'dan büyük veriliyor. 90 artı alfa deniliyor. Kenar ortay uzunluğu soruluyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda ne yapmamız gerekiyor? İlla ki şöyle bir paralel çekmemiz, yani orta taban çekmemiz gerekiyor. Orada oluşan bir üçgen var. Net o üçgenden çözüme ilerlememiz gerekiyor arkadaşlar. Paralellikten dolayı orta taban mantığından buralara 4'e 4 yazacağım arkadaşlar. Yani 1 bölü 2 oranında benzerlik yapmış oluyoruz bu durumda.
Orta tabanımız AB uzunluğumuz 6 ise orta tabanımız ne olacaktır? 3 olacaktır. Arkadaşlar bizim bir U kuralımız vardı. Eğer ki şunlar paralelse şu iki açının toplamı kaç derece oluyordu değerli arkadaşlarım? 180 derece oluyordu. Burası 90 artı alfa ise 180'den 90 artı alfayı çıkartırsak buraya 90 eksi alfa kalmış olacak arkadaşlar. Şekli biraz daha büyüttükten sonra çözüme devam etmek istiyorum. Bakın şu boyadığım üçgene dikkat edin. Bakın 3 ile 4'ün arasındaki açı 90'dan küçük. Eğer ki bakın 3 ile 4'ün arasındaki açı arkadaşlar dar açıya 90 olsaydı, dar değil de 90 olsaydı x bu durumda kaç olurdu? 5 olurdu arkadaşlar. X 5 olurdu ama x 5 olamıyor. Neden? Açımız 90'dan küçük. Yani x'in karşısındaki açı 90'dan küçük. Açı küçülünce karşısındaki kenarda ne yapmamız gerekiyordu? Küçültmemiz gerekiyordu. Bu durumda arkadaşlar x 5'ten daha küçük olmalıdır diyoruz. 4 ile 3'ün farkından da yani 1'den de daha büyük olmalıdır diyoruz. Yani x'in çözüm kümesi 1, 5 açık aralığı olmuş oluyor. Ve geçelim 3 numaralı sorumuza arkadaşlar. Evet, ne diyor bu soruda? Az önce kenarortay vardı. Burada açıortay var arkadaşlar. O zaman açıortayın ne yaptığını bir hatırlamamız gerekiyor. Açıortay indiği kenarı adaletli bir dağıtıma tabi tutuyordu değil mi arkadaşlar? Yani 6'nın yanına K, 12'nin yanına ne diyeceğiz? Hani balkabağı demiştik ya hatırlarsanız değil mi? Balkabağı. Laf konuştu balkabağı, koy tabağı, ye sabağı demiş atalar. Arkadaşlar buradan ne yapacağız? Bir paralel çekeceğiz. Şöyle bir paralel çekeceğiz. Vurduk paraleli arkadaşlar. Evet, ver müziği dedik, verdik çizgiyi. Peki arkadaşlar oradan 2 bölü 3 oranında benzerlik yazarsanız 2K bölü 3K işte şuranın 12'ye oranı değil mi? Oranın 12'ye oranı. Orası da 8 birim çıkacak arkadaşlar. 12'den 8 çıktığımızda buraya 4 birim kalacak. Daha sonrasında arkadaşlar bizim Z kuralımız vardı ya, hani açıları taşıyabiliyorduk. Evet, ben şuraya alfa dersem buraya da ne demem gerekiyor bu durumda? Alfa demem gerekiyor. Ve arkadaşlar bakın burası da alfa olduğu için şu üçgene dikkat edelim arkadaşlar. Alfaya alfa ikizkenar üçgen geldi. Dolayısıyla burası da 4 birim geldi. Hocam ben o 4 birimi benzerlikten bulabilirdim. Tabii ki de bulabilirdim. Ama ben özellikle o alfaya alfa ikizkenarlı görmenizi istiyorum. Çünkü açıortay sorularında bu her daim böyle oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar o kırmızıya boyadığım üçgenden x 4 ile 4'ün toplamından daha küçük, 4 ile 4'ün farkından daha büyük olması gerekiyor. Bu durumda da arkadaşlar x 0 ile 8 aralığında gelmiş oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ABC dar açılı bir üçgen demiş. Dar açılı. Şimdi arkadaşlar bakın, dar açılı diyorsa bütün açılar dardır. Ama burada arkadaşlarımız genelde şöyle sazıyorlar. Sadece şuraya dar yazıyorlar. Tamam, buraya dar yazınca A açısı 90 olsaydı x 10 olurdu değil mi? Ama açı bak 90 olsa karşısındaki kenar 10 olacak. Açıyı küçülttünüz, karşısındaki kenar da küçüldü. Yani ne olacak burada arkadaşlarım? X 10'dan daha küçük olması gerekiyor. 8 ile 6'nın farkı 2'den de büyük olması gerekiyor. Okey. Arkadaşlarımız cevabın hemen bu olduğunu düşünüyorlar. Ama arkadaşlar dar açılı üçgen demek şu demek. Bütün açılar dardır. Yani burada B açısı da arkadaşlarım dar bir açıdır. B'nin de darlığına bakmamız gerekiyor. Bir de oranın darlığına bakalım. Arkadaşlar B açısı 90 derece olsaydı şayet 8'in karesi 6 kare artı x kareye eşit olacaktı. Ama B açısı 90 dereceden küçük olduğu için karşısındaki kenar da küçülecek. Yani 8'in karesi küçük düşecek neyden? 6 kare artı x kareden. Dolayısıyla arkadaşlar 64 küçüktür 36 artı x kare dersek x kare büyüktür 28 ve x'in kök 28'den büyük olduğunu görüyoruz. Yani bakın arkadaşlar, bir şöyle bir şey buldum, bir de böyle bir şey buldum. Bu ikisini birleştirmemiz gerekiyor. Bu durumda küçüklerin büyüğü alınır. Yani x büyüktür kök 28, x küçüktür 10 olur diyoruz arkadaşlar. Bakın her ikisinden böyle bir sonuca ulaşmış oluyorum. İyi hocam, peki şuranın darlığına neden bakmadın? Arkadaşlar oranın darlığı zaten sağlamış. Çünkü küçük kenarın karşısı olduğu için oraya bakmaya gerek kalmıyor. Burada iki darlığa bakmamız yeterli arkadaşlar. Yani özetle size şunu söyleyebilirim. Geniş açılı üçgenlerde geniş açıya bakmanız yeterli. Çünkü o açının genişliği diğerlerinin darlığını zaten gerektirir. Ama dar açılı üçgen diyorsa arkadaşlar, dar açıların hepsine de ne yapmamız gerekiyor? Bakmamız gerekiyor. Çok düşürücü bir soru arkadaşlar. Hani şunu net söyleyeyim. Gerçekten buna birçok insan düştü. Yani ben çok fazla düşen arkadaş gördüm. Yani buradaki iki dar açıyı da mutlaka hesaba almamız gerekiyor diyelim ve bir sonraki sorumuza bakalım. Evet arkadaşlar, çok enteresan bir soruyla karşınızdayız. X'in çözüm kümesi nedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada şekle tabii aldanmamak gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz bu konu hamur gibi, yani her şekle girebiliyor. Yani mesela burada ben C açısını dar açı olarak çizmişim ama yani C dar da olabilir, geniş de olabilir, 90 da olabilir. Her türlü Değil mi? İhtimali göz önüne almamız gerekiyor arkadaşlar. Her türlü ihtimali. Yani bakın burada C açısının dar olduğunu düşünürseniz şuradan bir dikme çakozladığınızda 90'ın gördüğü 12 ise 30'un gördüğü 6 olur. Ve burada C açısı dar iken arkadaşlar şu dik üçgene bakacak olursak, bu üçgene bakacak olursak arkadaşlar hipotenüs yani x'in 6'dan büyük olduğunu görüyoruz. Bakın arkadaşlar bu durumlardan bir tanesi. Yani x 6'dan büyük olabiliyormuş. Peki arkadaşlar bu C açısı 90 derece olabilir mi? Yani şeklimiz şöyle bir şey olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Çünkü bakın arkadaşlar konu açıkenar bağıntıları. Dolayısıyla her türlü durumu göz önüne almamız gerekiyor. Bu durumda arkadaşlar 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı yani C açısını 90 derece aldığınızda bu sefer x 6 oluyor arkadaşlar. X 6 oluyor. Peki hocam C açısını geniş açı alırsam ne olur? Bir de ona bakalım arkadaşlar. C açısını şöyle geniş açı alırsak 30, 12, x. Arkadaşlar dikme yine şuraya düşecek. 90'ın gördüğü 12 ise 30'un gördüğü 6. Şu dik üçgenden C açısı geniş açıysa arkadaşlar x yine 6'dan büyük olacak. Peki ben bunların birleşimini almam gerekiyor. Çünkü parçalı fonksiyon gibi yaptım arkadaşlar çözümü. Bu durumda arkadaşlar x'in çözüm kümesi x büyük eşittir 6 olur arkadaşlar. X büyük eşittir 6. Şimdi arkadaşlarımız şunu söyleyecektir. Yani üst sınırı yok mu hocam? Yani mesela x'in üst sınırı 7, 8, 9, 10 gibi bir üst sınırı var mı? Yok arkadaşlar. Neden yok? Bakın şöyle düşünün. Şurası 30 derece, şurası 12. Bakın ben şurası A noktası, şurası B noktası dersem, değil mi? Bakın C'yi istediğim kadar sağ tarafa çekebiliyorum. Yani bakın burada arkadaşlar x'in üst sınırı yok. Olabildiğince büyütebilirsiniz. Yani buradaki x'in çözüm kümesi arkadaşlar x büyük eşittir 6'dır. Gerçekten çok enteresan bir soruydu. Ve geçelim sıradaki sorumuza bakalım bizi hangi ilginç durumlar bekliyor. Evet arkadaşlar görmeden söyledik ama yine ilginç bir durum bekliyor bizi. HA küçüktür HB eşittir HC. Şimdi arkadaşlar bu soruyu ilginç yapan şey şu. Bu sorularda hep açıların minimum ve maksimum değerleri soruluyor. Ama bakın ben burada bir değişiklik yaptım. Burada kenarlar tam sayıysa dedik. Çevre minimum ne olur? Çevre minimum ne olur? Arkadaşlar biliyorsunuz ki yüksekliklerle kenarlar ters orantılıdır. Yani şöyle bir şey söylemiştik. Kenar ne kadar büyükse yüksekliği o kadar küçüktür. Kenar ne kadar küçükse yüksekliği o kadar büyüktür. Yani kenarlarla, yani yardımcı doğrularla Kenarlar ters orantılıdır. Dolayısıyla ben burada şöyle bir şey yazabilirim. A büyüktür B eşittir C yazabilirim. Değil mi? Yani şu eşitsizlik yön değiştirecek. Evet, kenarlara geçince A büyüktür B eşittir C. Şimdi ve A, B, C pozitif tam sayılar diye belirtmişiz arkadaşlar. Şimdi çevre minimum, çevre minimum. Arkadaşlar ben şayet buraya 1 desem, C'ye de 1 desem, değil mi? A bunlardan büyük olması ve tam sayı olması gerekiyor. A'ya mesela 2 desem ne olur? Böyle bir üçgen var mıdır? Hani iki kenarın toplamı üçüncü kenardan ne olacaktı? Büyük olacaktı. 1, 1, 2 diye aman ha böyle bir üçgen error verir arkadaşlar. Fatal error, böyle bir şey yok. Peki devam edelim arkadaşlar. O zaman ben B ve C'ye 2 değerini versem, değil mi? Yani A ne olacak? 2 ile 2'nin toplamından küçük, farkından büyük ama şunu da unutmayalım. A kenarı B ve C'den büyük olacak. Yani 2 eksi 2 demeyelim de A kenarı 2'den büyük olacak. Bu durumda arkadaşlar A 2 ile 4 arasında olması lazım. Ve A'nın alabileceği tek bir tam sayı değeri var, 3. Dolayısıyla arkadaşlar burada bu üçgenin çevresi minimum 2, 2, 3 daha ne olur arkadaşlar? 7 santim olur diyoruz. Bakın B ve C'ye 1 verdik, olmadı. Yani 1, 1 ile bir üçgen kuramadık. Onun için 1 ile kuramadığımız için çevre minimum dediği için B ve C'ye 2 değerlerini yazmış olduk arkadaşlar diyelim ve sıradaki sorumuza bir bakalım. Evet arkadaşlar, çok enteresan bir soru bizi bekliyor hocam. Az önce böyle bir şey çözmüştük dediğinizi duyar gibiyim. Ama bakın orada X veriliyordu. O yani AB kenarı veriliyordu. AC kenarı soruluyordu. Burada tam tersi, bu biraz daha çetrefilli bir soru arkadaşlar. Şimdi burada da yine şöyle bir çözüm yapabiliriz. Yani C açısının 3 durumu var. Dar olabilir, dik olabilir, geniş olabilir diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bakın C açısına bakalım. Şimdi C açısının dar olduğunu düşünelim. Şuradan bir dikme çizersek 90'ın gördüğü x, 30'un gördüğü x bölü 2. 6 mı büyüktür? 6 mı büyüktür? X bölü 2 mi büyüktür? Tabii ki 6 daha büyüktür. Dolayısıyla 12 büyüktür x gelir arkadaşlar. C açısının 90 olduğu duruma bakalım. C açısı 90 olsa ne olurdu? Hemen çizdik. Burası x, burası 6. 30'un gördüğü 6 ise 90'ın gördüğü 12 olur arkadaşlar. Yani C açısı 90 ise bu durumda da arkadaşlar x 12 oluyor. Bakın bunu da bulmuş olduk.
Bir de C açısının geniş açı olduğu duruma bakalım. Az önce yaptığımız gibi 30 x 6. Arkadaşlar şuradan bir dikme çekecek olursam 90'ın gördüğü x, 30'un gördüğü x bölü 2. Şu üçgene bakacak olursanız burada C açısı geniş açı olunca arkadaşlar 6'nın x bölü 2'den yine büyük olduğunu ve 12 büyüktür x olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu üçünün birleşimini alırsak yine parçalı fonksiyon şeklinde çözdüğümüz için x'in çözüm kümesinin x küçük eşittir 12 olduğunu görmüş oluyorsunuz. Sıfırdan da büyük olduğunu görüyoruz. Yani bir alt sınır bulamadığımız için. Arkadaşlar bu tabii biraz size tuhaf gelmiş olabilir. Çünkü hani şöyle bir mantık vardı. Açı büyüdükçe karşısındaki kenar büyüyordu. Hocam neden burada geniş açı olunca x 12'den daha büyük olmadı diye soruyor olabilirsiniz. Bunu çözümleyebilmek için arkadaşlar bir çözüm yapacağım ama burada B açısının daima 30 olduğunu unutmayalım. İşte burada işleri bozan sabit bir açının olması. Arkadaşlarım bu çözümü not aldınız mutlaka. Şimdi ben buna farklı bir çözüm daha getirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci çözümümüz şöyle olacak. Ben bu üçgenin şöyle bir çevrel çemberini çizsem. Şu şekilde çizsem arkadaşlar. Şimdi hocam biz evet şu ana kadar çember görmedik doğru ama çember bilen arkadaşlarımız için güzel hoş bir yaklaşım olacak. 30 derece çevre açı gördüğü yay 60. Çemberin merkezini alırsam arkadaşlar şöyle merkezini aldığımda yarıçap yarıçap 60'ı gören merkez açı da 60 olacak. Dolayısıyla arkadaşlar şurada bir eşkenar üçgen elde etmiş olacağız. Bakın şurada bu eşkenar üçgenden dolayı arkadaşlar ne olacak? 6 6 yani çemberin yarıçapı ne olacak arkadaşlar? 6 olacak. Peki çemberin yarıçapı 6 ise çap ne olur arkadaşlarım? Çemberin çapı 12 olur. Peki arkadaşlar AB bir kiriş mi? Evet bir kiriş değil mi? AB bir kiriş. En uzun kiriş nedir? Çaptır. Yani ben burada AB kirişini çap yaparsam şayet hocam nasıl olacak o? AB kirişini yani B'yi şuraya taşırsam arkadaşlar AB en çok 12 olur arkadaşlar. Bakın en çok 12 olur. 12'den daha büyük olamıyor çünkü bir kiriş. Dolayısıyla x maksimum 12 oluyor. Minimumda arkadaşlar bakın şu B'yi şuralara çekerseniz şöyle. Yani şu AB uzunluğumuzu yani şurayı ne yapmış oluyoruz? Olabildiğince küçültmüş oluyoruz. Sıfırdan da ne oluyor? Büyük oluyor diyoruz. Arkadaşlarım bir de buna trigonometrik çözüm getireceğim. Şimdi trigonometrik çözümü de kaçırmayın. Ona da bir bakalım arkadaşlarım. Evet şimdi trigonometrik çözümde şöyle gençler bakın.
Diyeceğiz ki burada sinüs teoreminden x bölü sinüs c eşittir 6 bölü sinüs 30. Sinüs teoreminden bunu yazdıktan sonra sinüs 30 gördüğüm yere 1 bölü 2 yazarsam x eşittir 12 çarpı sinüs c olur arkadaşlar. Şimdi burada c açısı arkadaşlar 0 ile 150 derece arasında. Dolayısıyla arkadaşlar bakın C açısı burada 0 ile 150 derece arasında olduğu için arkadaşlar sinüs C'de efendim ne olacak? 0 ile 1 arasında değerler alacak. Peki burada arkadaşlar sinüs eğer ki 1 değerini alırsa, sinüs C 1 değerini alırsa x maksimum 12 olur arkadaşlar. Sinüse 1 değerini verirseniz sıfıra doğru yaklaştıkça da arkadaşlar sinüs x de sıfıra doğru yaklaşacak. O zaman da ne diyeceğiz? 12 ile 0 arasında olur diyeceğiz. Bu da trigonometrik bir yaklaşımda arkadaşlar. 3 tane çözüm yaptım. Geçelim sıradaki sorumuza. Evet gençler, şimdi x artı y toplamını alabileceği en küçük değer kaçtır? Hocam bu özel soruların arasında bu kadar basit soruyu neden koydun ki? 6, 8, 10 üçgeni var. X artı y 10'dan büyüktür. X artı y'nin minimum değeri 11 diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ama bakın şimdi bu konuda verilenler çok önemli. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey söyledim mi size? ABCD bir dörtgen diye bir şey verdim mi? Vermedim. Eğer ki ABCD bir dörtgen deseydim bu çözüm doğru olabilirdi. Kaldı ki x artı y toplamının alabileceği en küçük değer diyor. En küçük tam sayı değeri de demiyor. Yani o durumda bile x artı y değil mi? Yani ona çok yakın bir şey olacak. Dolayısıyla arkadaşlar bakın burada çok farklı bir olay var. Burada çok farklı bir olay var. Yani D'yi yine siz hareketli düşünün. Bakın D her an her yerde olabilir. X artı Y büyüktür 10 dedik ya. Bu ne demektir? Yani D şurada da olabilir, burada da olabilir ama arkadaşlar X artı Y'nin minimum olmasını istiyorsanız A'nın, D'nin ve C'nin doğrusal olduğunu düşünmeniz lazım burada. Yani şöyle olursa, çizemedik. Şöyle olursa arkadaşlar D'yi buradan alırsam dikkat, X artı Y 6, 8, 10 üçgeninden minimum 10 olur arkadaşlar. Bakın minimum 10 olur. Diyeceksiniz ki bu doğrusallıkla ilgili ÖSYM soru sordu mu? Sordu gençler. Bakın şöyle bir soru sordu.
Şöyle yaptı, 12 dedi, şöyle dedi. Çemberin yarıçapını da 5 verdi. Arkadaşlar dedi ki BC maksimum ne olur dedi. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar, 5, 12, 13 dedikten sonra C çember üstünde hareketli dediği için C'yi şuradan alabiliyorsunuz. Ve dolayısıyla burada bir doğrusallık aldığınızda BC arkadaşlar maksimum 18 oluyor. Yani bu mantıkta şeyler de yapabiliyorlar. Evet, bu benim anlattığım biraz uç ama ben özellikle şunu vurgulamak istiyorum burada. Yani burada ABCD bir dörtgen dediğinde cevap değişir arkadaşlar. Dörtgen demediği için burada x artı y, yani ADC'yi şurada bakın şekilde gösterdiğim gibi doğrusal alabilirsiniz. Bu durumda da x artı y minimum kaç olur arkadaşlar? 10 olur diyeceğiz. Çok düşürücü bir soruydu. Son sorumuza geçmeden önce arkadaşlar, şimdiden eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar diyoruz ve bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Arkadaşlar bu da çok enteresan bir soru. D elemandır BC demiş. Şimdi bakın burada yani bir oran falan vermiyor. Çünkü bakın D elemandır BC dediği için D çember üstünde hareketli. Yani siz şöyle düşünün. AD'yi bir lastik gibi düşünün. D'de de bir halka var. Siz bu halkayı burada hareket ettirdikçe lastik de ne yapıyor? Hareket ediyor, şöyle esniyor şeklinde düşünün. Yani bu soruyu bu şekilde ele almanız lazım. Tabii ki de bu soruyu aynen dediğim gibi de sorabilirler. Bir lastik sorusu olarak da sorabilirler. Şimdi burada x'in çözüm kümesi nedir? X'in alabileceği en küçük değer arkadaşlar biliyorsunuz ki dik uzaklık olursa x'in minimum değeri olmuş olur. 15, 20, 25 üçgeni var gençlik burada. Ah bacıdan 25 çarpı x eşittir 15 çarpı 20 dersek x'in minimum değerini 12 olarak bulmuş oluruz. Bakın D, BC üstünde hareketli olduğunu unutmayın. 12 oluyorsa arkadaşlar 13'te olur, 14'te olur, 15'te olur, 16'da olur değil mi? 17'de olur, 18'de olur, 19'da olur. Hocam 20 olur mu? Bak D elemanıdır BC diyor. Yani C dahil. D noktasını C'nin üstüne bile getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla ben D'yi C'nin üstüne getirirsem X maksimum 20 de olur arkadaşlar. X maksimum 20 de olur. Dolayısıyla burada X'in çözüm kümesi 12-20 kapalı aralığıdır. Eğer ki şöyle deseydi arkadaşlar, şöyle deseydi C dahil değil deseydi, O zaman arkadaşlar x 20 olamazdı. 20'den küçük olur, 12'den büyük eşit olurdu arkadaşlar. Yani bakın şöyle olduğunda bakın şu gösterim var ya arkadaşlar, bu gösterimde B ve C dahil değil demektir bu. İlk dersimizde anlatmıştım bunu. Ama bakın sorumuza dönecek olursak D elemanıdır BC aralığı dediği için, kapalı dediği için arkadaşlar D C'nin üstüne de gelebiliyor sorumuzda. Dolayısıyla çözüm kümesi de 12-20 kapalı aralığı oluyor arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Çok orijinal sorular çözdüğümüzü düşünüyorum. Umarım sizlere faydası olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kolay gelsin.